Survivor tarihinin en farklı kişiliklerinden birisi olan Taner Tolga Tarlacı, geçtiğimiz Haziran ayında kesici aletle gasp yapma suçundan hapis cezası almıştı. Güney Kıbrıs Rum Cumhuriyeti'nde cezaevine gönderilen Tarlacı'nın yemekhane sırasında tartışma yaşadığı diğer mahkumlar tarafından darp edilerek komalık olduğu öğrenildi. Peki Taner Tolga Tarlacı'nın sağlık durumu nasıl? Neden hapis yatıyor? Gelin birlikte öğrenelim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Taner Tolga Tarlacı'yı hepimiz tanıyoruz değil mi? Kendisi Survivor tarihinin en değişik karakterleri arasında yer alıyordu. Kıbrıs şivesi, değişik hareketleri, farklı söylemleriyle programa damgasını vuran Tarlacı, Acun Ilıcalı'ya attığı laflarla da bir hayli konuşulmuştu. MasterChef, Yemekteyiz ve Survivor gibi yarışmalardan tanıdığımız Yasin Obuz'la olan bir küs bir barışık dostluğuyla da gündemden düşmeyen Taner'in sosyal medyada paylaştığı videolarda bazen görenleri çileden çıkartıyordu. Survivor'dan sonra Acun Ilıcalı'ya hakaret ettiği gerekçesiyle hakkında 13 yıl kesinleşmiş hapis cezasına karar verilen Taner, kaçak bir feribotla Kıbrıs'a kaçmıştı. Kıbrıs limanına yaklaşınca suya atlayan ve 4 günde Kıbrıs'a yüzen Tarlacı orada da rahat durmadı. Geçtiğimiz Haziran ayında kesici bir aletle gasp yapma suçlamasıyla ceza alan Tarlacı, tutuklandığını sosyal medya üzerinden paylaşmıştı. Fakat polise mukavemet ettiği de konuşulan Tarlacı'nın cezasına bu sebeple 6 ay daha eklendiği de yine öğrenilen bilgiler arasında. Hapishane koşullarına dayanamayan Taner'in bileklerini kesme suretiyle intihara kalkıştığı ve gardiyanlar tarafından hastaneye yetiştirildiği açıklanmıştı. Tedavisinin ardından tekrar Güney Kıbrıs Rum Cumhuriyeti'ndeki cezaevine dönen Taner'in bu sefer de yemekhane sırasında tartışma yaşadığı 3 mahkum tarafından öldürüsüye dövüldüğü ve komaya girdiği ortaya çıktı. Onur Akay Medya'dan Mustafa Barış Durak'ın haberine göre birkaç gün gözetim altında kalan ve tedavisi yapılan Taner'in tekrar hapishaneye götürülerek tek kişilik hücreye alındığı aktarıldı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.